3.
2.
Bir demedik. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız?
Arkadaşlar.
İyi misiniz? Keyifler nasıl? Şimdi çiftlik ne yapıyoruz? Bunları açacağız biraz.
Bunları açacağız arkadaşlar.
Teyzem ama sen kutuları dökecek.
Şimdi çekmiştik, şimdi ikincisini çekiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çiftini bulma yarışı. Bununla ilgili gerçekten kutu oyunları da var ama biz bunu
Biz bunu da kazanırız gerçekten.
kazanır mıyız gerçekten? Biz bunu kendimiz hazırlamıştık.
Emir tek.
Ya ben tek değilim.
Ben anlatacak bir şey anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir daha bir oynayalım dedik. Çünkü bu birazcık da hafıza güçlendirici bir oyun.
Anne.
Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz?
Ben anlatmayayım, bir şeyler yapayım.
Tamam da anlatamıyor ki o zaman.
Fark ettim. Neyse arkadaşlar, şey yapıyoruz artık, oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Anne. <laughs>
Ne yapıyor ya?
Şarkı söylüyor abisine, öpüyor onu.
Beni de öp be. Gummy bear, gummy bear.
İslam'a gummy
Yeni şarkısı bu Emir'in.
Derya, ödülümüz var mı?
Ödülümüz.
10.000 lira.
Sen bana ver, ben vallahi çıkarım şuraya.
10.000 lira.
10 bin lira.
500 TL ödülümüz var.
Tamam hadi.
Bak bak bak, bak hareketlere bak. Emir, 500 TL kazanırsan ne alacaksın?
Para biriktireceğim.
Aferin sana. Aferin.
Oo!
Tebrikler.
Emir bir şey diyeceğim. Para biriktirip ne alacaksın?
De ki abimin bilgisayarına destek olacağım.
Abinin bilgisayarına destek oldu.
Ay.
Adamsın sen.
Emir bak. Emir bak, iki seçenek var. Abine bilgisayar mı almak istersin yoksa PlayStation mı almak istersin?
Burada sensin.
Ha, bak sattı abi, 2 dakikada PlayStation alacak.
Çünkü PlayStation oynadı.
Peki Peppa Pig.
Can dayısı
Evet.
Oynadı mı?
sağ olsun bizi perişan etti.
Peki Peppa Pig mi almak istersin, bilgisayar mı?
Oynattı onları.
Bilgisayar.
Vay. Hadi bakalım başlıyoruz.
Vay.
Kim başlıyor? En küçükten baş.
Ben başlıyorum.
Ben
Tamam Efe.
En küçükten başlayın bakalım.
başlıyorum.
Tamam ben en küçük.
Allah!
Allah.
Tamam ben bir aylık bir bebek olduğum için hemen açıyorum.
Bir daha benimle konuşmayın. Hepiniz güldünüz.
Ben de açıyorum.
Dur dur, hepsiniz aynı anda açmayın.
Efe'ninki tutmadı. Kapat.
Emir. Emir sen bunu açtın. Bir tane daha açma hakkın var. Aç bakalım.
Hangisi sence?
Bu mu? Açayım ben senin yerine. Oo, tut.
Tutmadı. Şimdi?
Bunu açayım.
Evet.
Wow. Bir de şunu açayım.
Tutmadı.
Olmadı.
Sıra Efe'de. Bu.
Ya of az teyzem az önce bunu
Olmadı.
Ben de
açmıştı.
Evet. Emir sende. Bunu açtım.
Vay.
bunu mu?
Başka ne açacaksın?
Şunu.
Şunu açalım. Bu çıktı.
Niye böyle oluyor ki, ben anlamadım.
Ne bu ya?
Yanlış da komik değil.
Aa tekmeliyor beni.
<laughs> Abiyi mi tekmeledi?
Anne hadi devam edelim. <laughs> Değil miyiz biz?
Bende sıra.
Ya ayağım acıdı.
Emir ona tekme attın, ayağım kaşındı
Bayağı bir şey.
<laughs>
diyorsun.
Ya işte komik değil.
Tamam. Efe.
Tamam, gülmedim.
Dalga geçme.
Bakalım.
Bir bu.
Telefon.
Şunda.
Adam. Dur.
Şunda şunda.
Yanlışlıkla çıktı.
Teyze şunda şunda aynen.
Bir de bu.
Sarı olmadı.
Sarı.
Efe de.
Dur ama nerede açtım bunu ben?
Şaka yapıyorsun. Vay, Efe ilkini buldu.
Hadi be.
Efe bunlar senin, elinde tutuyorsun.
Ha.
Gami gami gami
Şimdi ben
Evet.
gami gami gami.
de.
Evet. Bunu mu Emir?
Evet.
Bunu?
Emir onu seçiyorsun da o hiç çıkmadı daha.
Aa, olmadı.
Aa, o bir yer.
O da bir yerdeydi evet ama neredeydi?
Nasıl? Tamamdır. Nasıl?
Abla sende sıra. Abla bir mızıktım gibi ama.
Hayır, hatırlamaya olmadı, tamam.
Şimdi efendim.
Aa, hayır.
<laughs> Emir seçiyor.
Şunu seç.
Bu.
Şunu.
Şıp.
Ya.
Şıp.
Gene olmadı.
Su sesi. Şıp.
Emir. Küsmek yok.
Bu. Yeşil.
Aa.
Yeşil bir yerdeydi. Orada bir yer.
Aşağılardaydı, aşağılarda.
Burada. Aa, değil.
Aa, dur.
Değil.
Ya neredeydi?
<laughs>
Ya orada değil.
Tamam, bunu bulmaya çalış. Bunu açtın artık.
Bunu açtım.
Ya ben.
Aa, bunu görmüştüm.
O neydi? Ha, iki.
Ondan 3 tane gördük ama.
Tamam Emir, şunu aç, bir de şunu aç bence.
Hayır.
Şu ikisini açsana bir bakayım.
O değil. Hay, aa!
Aa, yok iki.
Emir onu da aç.
Doğru.
Bir. <laughs>
Ya!
Al bakalım.
O elinde tut onları. Sen de birsin.
Ben de şimdi açacağım, bir dakika.
Nasıl ya?
Bulamı.
Baba bir tane daha var ondan.
Aa, nasıl oldu? İkili mi koymuşuz?
Demek ikili bir tane daha koymuş.
Olabilir. Koyduk demek ki.
Oho!
Olmadı.
Rolf. Ha, kimde sıra? Türk bayrağını bul Efe. Buradaydı Türk bayrağı. Hiç açılmadı daha. Açılmamış bir şey bul.
Ne?
Türk bayrağı ilk defa burada çıktı bir.
Aa.
Rolf neredeydi?
Tamam.
Şurada bir yerdeydi. Emir'de sıra.
Emir aç bakalım.
Şunu açtım bir tek.
Yeşil neredeydi? Yok.
Derya bu sakın şey olmasın ya.
Ya nasıl?
Onu bir koyup diğerini de şey koymuş olmayalım sakın.
No.
Aa!
Bu ne? Bakayım.
Ya Efe bana mı?
Bu ve şunu açtım. Bu neydi?
Ya.
Yes be!
Aa, buldu.
Buldum.
Türkiye geliyor. Low.
Hello.
Low.
Aa, buldu.
Hadi bakayım.
Hadi.
Vallahi buldu. İkinciyi yaptı Efe.
Gami gami gami
Emir'de sıra.
Ben de.
Evet.
gami gami.
Bunu açtı Emir. Bir de
Ben onu görmemiştim.
Emir bunu aç, belki olur.
gel canım.
Aa! Vallahi billahi bak Kur'an çarpsın bilmiyordum, yemin ederim. Şansa tuttu.
Açma.
Ay.
Bende sıra.
Ha doğru, sondaydı değil mi?
Aha buldum. 2.
Tek bak, bir tane daha tek çıktı.
Dur Emir dur sen de ha. Emir de iki açmış.
O ikili
Aa, ama iki tane ikili var. Bu o zaman benim oluyor.
olabilir.
Hayır hayır bırak dur bakalım.
Hayır hayır hayır.
Ben de.
Bağırmak yok.
Ben de.
Emir'de de sıra.
Evet sen de.
Emir.
Emir şuradakilerden aç bak. Şunu aç Emir.
Şuna.
Aç bakalım.
Açalım Emir.
Ah Emir aç bunu. Ben de Emir'le takım olayım.
Ya ama anne söyleme.
Tamam da oğlum takım.
Yeah!
Yaşasın, kazandık.
Söyleme anne.
Efe tamam da ona da ben yardım edeyim.
Emir 3 oldu. Bende sıra.
Teyzen yardım etse manasız olacak.
Bir dakika. Şu neydi? Şu ne? Aha gözlük.
Aa onu da biliyorum.
Gözlük şu muydu? Şu muydu? Yes be!
Evet.
Buldum gözlüğü.
Şu an 3'e 3'sünüz. Hepiniz 3'sünüz.
Ya ben ya ne biliyorum ya.
O neredeydi?
Emir sende sıra.
Ben de
Emir şunu aç bakalım ne?
Bu kimin? Emir'in mi?
Emir'in.
Yeşil. Emir şunlardan bir yaşındadır ya bunda helvacının kızında.
şu.
Emir o değil ama belki. Yok o sarıymış.
Aa, olsun.
Sarı. Ben açıyorum.
Ya mızıktı.
Aha yeşil. Ben kazandım.
Tüh.
4 oldum. Ne açtın?
Efe de aldı.
Aldın mı?
Emir de sıra aldı.
Hadi Emir'de sıra.
Emir aç. Emir hangisi? Oğlum aç bir tane bakacağız. Emir bunu açtım, bunu aç annem. Onu aç anneciğim.
Anne ya söylemiyor.
Aç annem onu.
Aldı Emir aldı.
Yaşasın Emir.
Haksızlık yapmıyor ya.
Efe tam da ben de Emir'leyim işte.
Efe kaç oldun? Ben 1, 2, 3, 4.
3.
Efe, Emir kaç?
5.
5 mi? 1, 2. Yo Emir de 4. Hadi Efe sen de.
Tamam gene önde. Hadi sende.
Ben de mi sıra?
Sen de.
Sen gene bulacaksın.
Yeşil.
Ha, buldun ki.
Bu neydi? Yeşil de.
Ay.
Allah.
Efe'de sıra.
Efe sende sıra.
İkimiz de gördük.
Kaç tane yeşil var?
Bir tane daha mı yeşil yaptık?
Bir tane daha.
Var demek ki.
Çekeyim mi? Çekelim.
Aç bakalım.
Turuncu. Emir sende sıra. Hadi yap bakalım.
Bu.
Ha.
Hangisi? Şunu aç.
Hey!
Yeah!
Efe! Yalnız bir şeyi atladın. O senin ortağın gibi.
5
Ne dedi sana oyunun başında?
oldu.
İkili açtım. Bir de burada mı ikili vardı?
Yok o tekli.
Hayır la bu tekti. Ah ikili şuradaki.
İkili şuradakiydi. Efe'de sıra.
Karıştırdım. O tekliydi.
Hayır o değil, o tekli. O tekli.
Hı. Emir sende sıra.
Emir'de mi sıra? Emir bunu aç.
O ne?
Aç.
O ne ya?
Tamam. Şimdi de şunu aç.
O mu ilki?
İşte!
Ya onlar siz şey misiniz? Ortak mısınız?
Ben altı oldum.
Emir dedi ya en başta abime veririm dedi kazanırsa.
Bu ne?
Ben altı olmuştum.
İkili. İkili. Yakaladım.
İkilileri tabii yakaladı.
Ben altı mıyım şu anda?
Evet annem. Efe açıyor.
Oho! Ben bununla kazandım galiba.
Of. Ben yenildim zaten.
Ben de.
Emir kazan.
Emir şunu aç bakalım. Emir.
O ne? Pembe.
Oo, şunu aç Emir. Emin değilim ama.
Yes.
Yes!
Al.
Hile yapıyorsun zaten.
7 oldum.
Hadi sende sıra. Gel buraya.
Teyzem de Emir yaptı.
Bu. Bu. Bir de bu mu?
S. 1-1.
Efe sen de.
Ben anne baksana benim kaç tane var böyle.
Açmayacağım.
Aç Efe aç.
Bu da Efe'nin. Efe kaç oldun?
Bu da Efe'nin.
1, 2, bir dakika. 1, 1, yok. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yapmışlar.
4.
Emir'in?
Emir'in sayıyoruz. 1. Onlar ortaksa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biz şu an eşitiz. Ama Efe'ninkini de sayarsan onlar beni geçiyor.
Hayır.
Aynen.
Ortak mı?
Aslında
Şimdi son kararınızı verin. Ortak mısınız değil misiniz?
Emir kazandı.
Emir abiyle ortak mısın değil misin?
Emir ortak mısın abiyle?
Ortak.
Ortak. Ben kaybettim.
<laughs> O zaman tabii kaybetti. O zaman sizi.
Ama ben diyorum ortak değiliz. Kabul etmiyorum ortak.
Vay çok gururlu.
O zaman ne yapacağız? Taş kağıt makasla oyunu bitirelim abla.
Ha öyleyse tamam, Emir'le ortak olurum.
<laughs>
Tamam hadi. O zaman Emir'le ortaksan taş kağıt makası benimle. Yok zaten ben kaybettim.
Hayır zaten sen <laughs> kaybetmiş oluyorsun. Ben onların parasını getirmiş oluyorum.
Ben mi kazandım?
Evet siz ikiniz kazandınız.
Tebrikler anneciğim.
Tebrik edin birbirinizi bari.
Tebrik ederim.
Ortak sağ ol de bari.
Anne.
Sarıl bir annem ya.
Yapışkana bak.
Evet gerçekten çok sevimli görünüyor.
Gel tamam, ilk önce sarılayım lazım.
<laughs>
Ben kazandım. Ben mi kazandım?
<laughs> Buyurunuz efendim, paranız güle güle harcayın.
Emir'de kalsın.
Bye bye. Bye bye.
<laughs> Emir o parayı ne yapacaksın şimdi?
Efe'ye verdim.
Ay bak anne.
Hayır sen de kalsın lütfen.
Abisi
Hayır.
Abisi sen daha iyi koy.
sen daha iyi korursun.
Onun da parasını biriktir. Değil mi Emir?
Tamam. Sen bu 200 lirayı al.
Anneciğim o ne o almasın sen o.
Peki abi bunu da al, benim için sakla de.
Bir al bunu da bilgisayar paramız olsun de.
Emir ama bir şey diyeceğim.
Bilgisayar paramız olsun.
Tamam, onu bana verirsen ben onu harcarım.
Payamız. Harcamazsın da harcamazsın da abi.
<laughs> Sen...
Bak.
Kazanmazsın abi.
Abi olmasın abi.
Kazanmazsın abi.
<laughs> Abi.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır hadi bende kalsın, sana güvenmiyorum.
Sizleri çok seviyoruz. İsminiz var mı?
İsimler de
Tamam.
Ya.
var. İsimlere geçelim.
Hadi o zaman isimlere geçelim.
Hadi.
Ben kazandım.
Evet isimlerdeyiz.
İsimlerdeyiz.
Ali Defne, Mert Ali İkra, Eymen Nehir Bade, Cemal Ege Apiş, Elif Nur Sema, Miraç Irmak, Esma, Emir, Hiranur Çorun, Kara Kartal yazmışlar. Hikmet, İsmet, Fikret, Faruk Arslan, Ali Asaf, Eren, Defne, Nisanur, Poyraz, Aras, Ayşen, Balakişiveva yazmış.
Ben ne yaptım?
Yaren Kuyucu, Miray, Yağmur, Zehra, Rüzgar, Arda Işık, Nisa, Ecrin, Çınar, Yavuz, Asım, Damla Su ve Alparslan kardeşlerimize öpücük gönderiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi beğenmeyi lütfen unutmayın. Like atmayı lütfen unutmayın. Ve güzel yorumlarınızı da bekliyoruz.
Onu da ben almadım.
Önceden çektiğimiz videolardan yine abla çekin çok eğlenceli oluyor dediğiniz varsa bize yazın. Biz de Not alalım kenara, yapmaya çalışalım. Okunmayan isimler lütfen üzülmesin. Biliyorsunuz hem Emirin Oyuncak Günlüğü hem de Tubi ile Efe kanalından isimleri ara ara okumaya çalışıyoruz. Kendinize çok iyi bakınız arkadaşlar. 500 lirayı kaybetmenin acısıyla kendimi bırakmak istiyorum.